Kurşun asker. Bir zamanlar uzak bir ülkede bir oyuncak evin içinde tam altı tane kurşun asker yaşarmış. Bunları bir gün alıp bir oyuncakçı dükkanının vitrine koymuşlardı. Altısı da tüfekleri omuzundan esas duruşta duruyordu. Yalnız içlerinden birinin tek ayağı yoktu. Oğlunun doğum günü için armağan almaya dışarıya çıkan bir baba askerleri görünce çok beğenmiş. Hemen dükkana girip onları satın almış. Satıcı askerleri kutuya yerleştirirken birinin tek bacaklı oluşunun nedenini açıklamış babaya. Bunları yapan ustanın kurşunu son askere yetmeyince o da topal kalmış. Baba şaşırmış bu duruma ama bir şey dememiş. Kurşun askerleri alıp çocuğuna götürmüş. Doğum gününde eğlenen çocuklar askerlerle oynayıp eğlenmişler. Oyun oynamaları bitince altı tane kurşun askerleri kutularına yerleştirmişler, rafa kaldırmışlar. Yarı karanlık kutunun içerisinde askerlerin canı sıkılıyormuş. Yalnız topal olan kurşun asker kutunun kapağının aralığından dışarıyı görebiliyormuş ve bunu kendisi için bir eğlence gibi görüyormuş. Bizim topal kurşun askerin gözüne ilk çarpan masanın üzerindeki oyuncak bir kaleyle kalenin içindeki şato oldu. Şatonun önünde güzel bir prenses heykeli duruyordu. Prenses kollarını iki yana açıp bir ayağını kaldırmış, aynı dans eder gibiymiş. Topal kurşun asker prensese aşık olmuş. Ağzını bıçak açmaz, bir söz söylemez hale gelmiş. Tek istediği prensesin yanına gitmek, ona kavuşmakmış. Başka bir şey gözü görmez olmuş. Ertesi gün oyuncaklarının sahibi olan küçük çocuk bizim küçük kurşun askeri kutusundan çıkarıp oynamaya başlamış. Şimdi hem prensesi daha iyi gören kurşun asker gözünü ondan ayıramıyormuş. Kurşun askeri prensese bir şey olacak diye o kadar korkuyormuş ki. O sırada hava birden kararmış. Şimşekler ve ardından sert bir rüzgar çıkmış. Rüzgar o kadar kuvvetli esiyormuş ki pencerenin yakınında duran kurşun askeri savurup pencereden sokağa yuvarlayıvermiş. Sokağın bir köşesindeki kaldırımın kenarına düşmüş. Onu kimse görmemiş. Hatta gelip geçenler üstüne basacak gibi oluyormuş. Kurşun askerin korkudan yüreği ağzına geliyormuş.
Rüzgarın ardından yağmur yağıp çukurlara sular birikmiş. Sel olup akmaya başlamış. Hava açtığında su birikintisinin başına oynamaya gelen iki çocuk onu görünce o kadar sevinmiş ki. Biri kağıttan bir kayık yapmış, öteki bizim askeri içine bindirmiş. Ve iki çocuk sularla oynamaya dalıp bir süre sonra kayıkla askeri unutmuşlar. Kayık suyun içerisinde yavaş yavaş hareket ederek sürüklenmeye başlamış ve bizim asker yüzen kayığın içinde silahı omuzunda dimdik duruyormuş. Korkuyu aklından bile geçirmiyormuş. Akıp giden yağmur suları sonunda büyük bir ırmağa ulaşınca kurşun asker koskoca ırmağın ortasında bir nokta kadar kalmış ve bir süre dalgalar, dalgalara kapılıp ilerlemiş. Bu arada yağmur daha hızlı yağmaya başlamış ve kağıttan kayık ıslanınca da içine sular dolmaya başlamış. Böylece ırmağın azgın sularına gömülüvermiş. Kurşunun ağırlığı onu ırmağın en dibine itiyormuş ve bu karanlık, ıssız, soğuk yer artık onu korkutmaya başlamış. Işığa yeniden kavuştuğunda bir evin sıcacık mutfağında ocağın yanında durduğunu görmüş. O sırada sahibi olan çocuk gelip onu bulmuş ve alıp odasındaki yerine koymuş. Kurşun asker oraya geldiği için o kadar mutluymuş ki ilk işi prensesi araştırmak olmuş. Bir bakmış ki prenses bıraktığı yerde ve iki kolu iki yana açık, bir ayağını kaldırmış, dans ediyormuş gibi duruyor ve ona bakıyormuş. Kurşun asker çok mutlu olmuş ki prensesle bütün gece boyunca birbirlerine sevgiyle bakışıp durmuşlar. Üzerinden birkaç gün geçmiş ama mutluluğu çok uzun sürmemiş. Sahibi olan çocuk bizim kurşun askerden sıkılmış ve artık onunla oynamaz olmuş. Bununla da kalmamış, bizim kurşun askeri alıp alev alev yanan şöminenin içine atmış. Kurşun askerin alevlerden canı çok yanmış ve bir süre sonra erimeye başlamış. Yine sevgilisi prensesten ayrılıyormuş işte. En çok da buna üzülüyormuş doğrusu. Tam o sırada açık pencereden giren güçlü bir esinti prensesi uçurup ateşin içine düşürüvermiş. Bizim kurşun asker sevinçle kollarını açıp prensesi kucaklamış. Artık onun için yeni bir hayat başlıyormuş.